Değerli hemşehrilerim, yeni bir haftada bütün esnaf arkadaşlarımıza hayırlı işler, çalışan arkadaşlarımıza kolaylıklar diliyorum. Biliyorsunuz Ramazan ayının ilk günlerinde Gönül Sofralarında Buluşalım isimli bir kampanya başlatmıştık. Ve demiştik ki gelen bağışlarımızı zaman zaman vatandaşlarımızla paylaşarak onlara hayırseverlerin yapmış olduğu iyilikleri tablo halinde göstereceğiz ve dağıttığımız mahalleleri, bugüne kadar yaptığımız hizmetleri de hemşerilerimize paylaşacağız demiştik. Bugün haftanın ilk gününde gelen bağışlarımızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Toplam kampanyamızın başladığı tarihten itibaren toplam iftar yemeği bağış sayımız beş yüz kırk sekiz kişilik. Bedeli de on bin dokuz yüz altmış lira. Gıda paketi yardım sayımız sekiz yüz seksen iki paket. Toplam ekonomik değeri doksan yedi bin sıfır yirmi T L. Patates yardımı bağış olarak yirmi beş bin kilogram. Un yardımı yirmi beşer kiloluk koliler halinde üç bin adet yetmiş beş bin kilogram. Bu yapmış olduğu, hayırseverlerimizin yapmış olduğu yardımları da Ramazan'ın ilk haftasında şehir içerisindeki mahallelerimiz Altay Mahallesi, Özyurt Mahallesi, Turan Mahallesi, Yıldırım Mahallesi, Yılmazlar Mahallesi ve Kurtuluş Mahallesi. Kırsal alandaki mahallelerimizde de Kayrak Mahallesi, Gökgedik Mahallesi, Çatalköprü, Avşar, Akçapınar, Yayla, Osmancık, Aşağı Bozkır, Yukarı Bozkır ve Irlamaz mahallelerimizde muhtarlarımız ile birlikte ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı tespit ederek o yedi yüz adet olan paketimizi ihtiyaç sahibi vatandaşlara, yukarıdaki saydığımız mahallelerdeki vatandaşlarımıza ulaştık. Bundan sonraki süreç içerisinde de ulaşamadığımız mahallelerde yine muhtarlarımızla birlikte bu çalışmayı yaparak ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştıracağız. Aynı zamanda günlük Turgutlu Belediyesi'nin aşevinden yedi yüz elli kişilik iftar yemeğimizde sıcak bir şekilde vatandaşlarımızın hizmetine sunuluyor. Ben hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum.